Mülk suresi Mekke'de inmiştir. 30 ayettir. Bismillahirrahmanirrahim Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Teberakellezi biyedihi'l-mülk ve huve ala kulli şey'in kadir. Hakimiyet elinde bulunan o yüce Allah Mukaddestir. Hayrı ve bereketi sınırsızdır ve o her şeye kadirdir. Ellezî halakal vel hayâte eyyukum ve huvel gafûr. Hanginizin daha güzel iş ortaya koyacağını denemek için ölümü ve hayatı yaratan odur. O azizdir, gafurdur. Üstün kudret sahibidir. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت ارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب اليك البصر خاسئا وهو حسير Yedi kat göğü, birbiriyle tam uyum içinde yaratan odur. Rahmanın yaratmasında hiçbir nizamsızlık göremezsin. Gözünü çevirde bak, herhangi bir kusur görebilir misin? Sonra tekrar tekrar gözünü çevirde bak. Gözün bir kusur bulamadığından eli boş ve bitkin geri döner. <laughs> Biz yere en yakın semayı lambalarla donattık onları şeytanlara atılan mermiler yaptık hem onlara alevli ateş hazırladık o alillezinin kafarru bi rabbihim cehennem cehenneme ve Rablerini inkar edenlere de cehennem azabı var. Gidilecek ne kötü yerdir orası. <laughs> Onlar oraya atılınca, cehennemin müthiş homurtusunu, kaynaya kaynaya çıkardığı uğultuyu işitirler. تَكَادُ تَمَيَّزُ مِنَ ghayb كُلَّمَا أُلْقِيَ fiha فَوْجٌ سَأَلَهُمْ خَزَنَتُهَا سَأَلَهُمْ خَزَنَتُهَا أَلَمْ يَأْتِكُمْ نَذِيرٌ Cehennem öfkesinden neredeyse çatlayacak haldedir. Ne zaman oraya yeni bir kafile atılsa, oranın bekçileri sizi uyaran bir peygamber daveti size ulaşmadı mı diye sorarlar. Kalu belâ kad cânâ nadîrun fekezzebnâ ve kulnâ mâ nezzalallâhu min şey'in entum illâ fî kebîr <laughs> Onlar şöyle cevap verirler. Evet, bizi uyaran oldu. Ama biz onu yalancı saydık. Ve, Rahman hiçbir vahiy indirmedi. Siz besbelli bir sapıklık içindesiniz, dedik. <laughs> Ve ilave edecekler. Şayet biz gerçeği işiten ve aklını çalıştıran kimseler olsaydık, elbette bu alevli ateşe girenlerden olmazdık. Böylece günahlarını itiraf ederler. Rahmetten uzak olsun o cehennemlikler. İnnellezîne yahşavûne rabbehum fakat rablerini görmedikleri halde ona karşı saygılı davrananlara mağfiret ve büyük bir mükafat vardır <laughs> Sözünüzü ister içinizde gizleyin, ister açığa vurun, hepsi birdir. Zira Allah, gönüllerin künhünü dahi bilir. يَعْلَمُ <laughs> مَنْ O yarattığı mahlukunu hiç bilmez olur mu? İlmi her şeye nüfuz eden, her şeyden haberi olan Latif ve Habir O'dur. Yeryüzünü size hizmete hazır, uysal bir binek gibi kılan da odur. Hadi öyleyse, siz de onun omuzları üstünde rahatça dolaşın. Onun takdir ettiği rızıklardan yiyin, istifade edin. Ama Ölümden sonra dirilip, onun huzuruna çıkacağınızı da bilin. <laughs> Yüceler yücesi olan Allah'ın, sizi yerin dibine geçirmesinden emin mi oldunuz? O zaman bir de bakarsınız, yer çalkalanıp duruyor. <laughs> <gülüyor> <gülüyor> Yahut onun size taş yağdıran bir kasırga göndermesinden emin mi oldunuz? Fakat bu tehdidimin ne demek olduğunu yakında öğrenirsiniz. وَلَقَدْ كَذَّبَ Onlardan öncekiler de dini peygamberleri yalan saydılar. Ama benim ret ve inkar edişim, intikamım nasıl olurmuş anladılar. اَوَلَمْ <laughs> مَا يُمْسِكُهُنَّ إِلَّا اِنَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ Üstlerinde kuşların saf saf dizilip, kanatlarını açıp yumarak dolaşmalarını hiç görmüyorlar mı? Onları havada, Rahman'dan başka tutan yoktur. O elbette her şeyi görür. Emmen hadallazi huwa jundul lakum yansurukum min dunir <laughs> rahman inil kafirun illa fi ghurur Rahman'ın dışında size güya yardım edecek kimmiş? Doğrusu kafirler büyük bir aldanış içindedirler. Emmen hadellezî yerzukukum in emsek rizqah belleccu fî utûvin ve Peki, Allah size ihsan ettiği nasibi alıkorsa, sizi başka rızıklandıracak kimmiş? Doğrusu onlar, azgınlık ve nefret içinde diretmektedirler. Efe men yemşi mukibben ala vecihihi <laughs> Düşünün bir, yüzü koyun kapanıp, yerde sürünen mi varılacak yere daha kolayca ulaşır, yoksa dümdüz yolda düzgün şekilde yürüyen mi? قُلْ هُوَ أنشأكم وجعل لكم السمع De ki sizi yaratan ve size kulaklar, gözler ve gönüller veren O'dur. Sizin şükrünüz ne de az. قُلْ هُوَ الَّذ۪ي ذَرَأَكُمْ فِي الْأَرْضِ وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ sizi yeryüzünde yaratıp zürriyet halinde yayan odur. Ölümden sonra da diriltilip yine onun huzurunda toplanacaksınız. meta hada'l in kuntum Ama onlar yalnızca şunu soruyorlar. Eğer iddianızda tutarlıysanız bu vaat yani inanmadığımız takdirde geleceğini bildirip tehdit ettiğin azap ne zaman? Kul ilmu indallah ve ene De ki, bunu yalnız Allah bilir. Ben ise sadece açık ve kesin bir tarzda uyarırım. Onu yanı başlarında buldukları zaman, inkar edenlerin kederden yüzleri mosmor kesilir. Kendilerine, işte sizin isteyip durduğunuz şey denilir. قل أرأيتم إن De ki, söyler misiniz bana, Allah eğer beni ve beraberimdeki müminleri ister helak eder, ister merhamet eder, ne ederse eder. Peki, kafirleri o acı azaptan kim kurtarır? قل هو الرحمن De ki, sizi imana davet ettiğimiz ilah Rahmandır. Biz ona iman ettik, ona dayandık. Kimin kesin bir yanlışlık içinde olduğunu yakında öğrenirsiniz. قُلْ أَرَأَيْتُمْ اِنْ اَصْبَحَ غَوْرًا فَمَنْ De ki, söyleyin bana, şayet suyunuz çekilir, yerin dibine giderse, o akan tatlı suyu kim getirebilir size?